Son kitabı Cehennem diye bir kitabı var biliyorsunuz, bestseller oldu. Okudunuz mu bilmiyorum. Vasatın altındaki Amerikalı için yazılmış bir kitaptır. Ben onu üzerine Dante sosu dökülmüş Floransa, Venedik, İstanbul e, gezi rehberi dedim o kitaba. Çünkü e, okuduğunuz zaman e, Dante'yi vasat Amerika'da hiç bilmez Dante diye bir adam olduğunu. Öyle bir adamdan bahsediyor. Floransa'yı, Venedik'i, İstanbul'u ilginç şeyler bunlar. Okursanız uzun uzun Floransa'daki saraydan nereye gidiyor, nereye çıkıyor ya Venedik'teki işte Doge'lar Sarayı bilmem ne onları anlatıyor. İstanbul'a geliyor, Ayasofya'yı, Yerebatan Sarayı'nı anlatıyor. Ve kurgu bakımından çok zayıf bir olay, inandırıcılık bakımından çok yok. Herif e, mikrop buluyormuş da sulara karıştırıyormuş da insanları kısır yapıyormuş da bilmem ne falan gibi gerçeklikten uzun bir şey. Fakat bu adam e, şey tarafı ilginç konular buluyor. Mesela ondan evvel çok meşhurdu. E, Leonardo Vinci'nin şifresi diye. E, yani Da Vinci şifresi.
Da Vinci'nin şifresi.
Da Vinci.
Da Vinci şifresi Amerika'da neredeyse bir sene bestseller oldu. Türkiye'de de altı ay falan oldu.
Melekler ve Şeytanlar.
Melekler ve Şeytanlar.
Efendim orada e, adam çok ilginç bir şey yaptı. Hazreti İsa biliyorsunuz e, hiç evlenmemiştir, bekardır falan diye bilinir. Bu e, Magdalenoğlu Meryem'le Hazreti İsa'yı evlendirdi. Onun çoluk çocuğa karıştırdı. Ondan sülalesine gelen falan. E, ve ilginç bir şey yaptı ve o şehirde, o şeyinde de turistik rehber Paris'tir. Bak o kadar çok tutulmuştur ki bu zat-ı muhterem.
Versailles'da.
E, Amerikalılar, e, Safteron Amerikalılar Amerika şey Paris'e gelmişlerdir.
Louvre Müzesi.
Özel e, o olayın geçtiği kiliseler vardır. Onları gezen turlar almışlardır. E, yani demek istediğim edebi lezzeti falan sıfırdır. Polisiye kurgu çok zayıftır e, şey olarak. Bir de burada Türkiye'de geçen bir şey vardı. Neydi onun ismi? E, Masonları anlatıyordu. Unuttum şimdi şey, kitabın ismini. E, Sembol muydu? Öyle bir şeydi.
Kayıp
Kayıp
Bundan
sembol.
Sembol.
evvelki.
Kase mi?
Kayıp Kayıp Sembol.
E, öyle ha?
Kayıp sembol herhalde.
Kayıp Sembol.
Kayıp sembol.
Heh, tamam. Ee, orada da mesela öyle komik sahneler var ki. Herif Türkiye'de hapishaneye düşüyor. Babası hapishane müdürünle konuşmaya geliyor oğlunu kurtarmak için. Düşünebiliyor musunuz? Hapishane müdürünün ne yetkisi var lan? Nasıl serbest bırakacak senin oğlun? Hapishane müdürü mü karar vermiş? Yani bu kadar saçma bir şey olur mu? Fakat daha enteresan saçmalık, komiser e, hapishane müdürünle baba konuşurken oğlu da alttan dinliyor. Yani katilin hücresi şey <laughs> altında.
Hapishane müdürünün altında.
Yani bu kadar e, ve hiçbir duvar muvar yok sanki, bütün lafları duyuyor.
E, yani zayıflığı bakımından söylüyorum, inandırıcılığı bakımından söylüyorum şeyi. E, söyleyin, e, Dan Brown'un ama çok satıyor. E, dediğim gibi tabii onlar ama bu işin şeyini biliyorlar. Okuyucunun niteliklerini biliyorlar. Okuyucu neden haz eder? Hangi kitap, yani şimdi bu bayağı şey, test konuları Amerika'da. Bestseller, hangi kitap bestseller olur? Okuyucu ne ister vesaire. Yani vasat okuyucu için e, şey yapıyor ve bu adamın kitapları milyonlarca satıyor şeydi. Söyleyin Amerika'da. Halbuki e, çok Michael Connelly diye bir Amerikalı polis romanı yazarı var. Çok nitelikli bir adam. Onun yanında yani mukayese bile edilmez şeyle. E, onun romanları o kadar satmıyor. E, bunlar piyasa romanları dediğimiz romanlar. Yani benim tanımlamaya çalıştığım polisiye romanın e, e, kıyısından köşesinden geçmeyen romanlar bana sorarsanız. Ama deniz kenarında okunur. E, gölgede deniz kenarında girer çıkarsınız. E, yani şey gibi e, söyleyin, kafanızı yormadan okursunuz. Fakat nitelikli polisiye romanlar insanı etkiler, düşündürür. Onu da söyleyeyim. Buyurun efendim.
E, <clears throat> Akif Pirinç'i okudunuz mu diye soruyorum.
Okumaz olur muyum efendim?
E, nasıl buluyorsunuz diye.
Çok beğeniyorum. Ee, efendim A- A- Akif Pirinç'i size de anlatayım.
Evet,
Onun dedektifi kedidir efendim.
Evet.
evet,
Ve kendisi, evet Felidae ve kendisi Almanca yazan bir
Felidae.
evet,
Türktür.
Evet.
Ve Almanya'da da dünyada da çok meşhur bir polisiye romandır.
evet.
Birçok dillere çevrilmiştir e, Felidae'nin maceraları. Ve çok etkileyici bir e, anlatımı vardır. E,
Di- dili dilini e, acaba ben, ben okumadım, Türkçe okumadım da ondan sonra Almancasını okudum.
aha, Alman Türkçesini e,
E, Mike Hammer gibi yazar çünkü. Mike Hammer'i alın, kedi Mike Hammer ağzıyla konuşur bizim çocuklar ağzıyla.
evet. E, öyle. Fakat kedi çok filozof bir kedidir.
Evet, evet.
Sahibinle dalga geçer kedi. Küçümser sahibini.
Tabii tabii.
E, şimdi efendim Zampara da bir kedidir. E, e, evet.
Evet. Yani Mike Hammer işte yani.
Ya Mike var. Şimdi efendim fakat orada tabii tatlı bir ironi var.
Tabii.
İnsanlarla kedi dalga geçer. İnsanların zaaflarına alay eder. Mesela sahibi bir kadınla evlenir. Kadın e, adam şeyin kedinin tırnaklarını kesmek ister. Aldıkları yeni mobilyaları falan şey yapmasın diye bizim kedi vurur şeye, atar kendini sokaklara. Ee, falan ve ondan sonra da kadınla anlaşamazlar. Gider tekrar döner sahibinin yanına falan ve o orada e, çok ilginç e, insanlarla da dalga geçen e, saptamaları vardır. E, Almanca yazan bir e, yazar fakat çok tanınmış bir e,
Türkçesi de güzel ama.
E,
yazardır.
Türkçesi de güzel.
Dünya
Almanca Almancasının çok özel bir yeri vardır. Çok üstün e, sanki böyle Goethe Almancasından daha ileri Almancayı alın.
öyle mi?
Mike Hammer'in o bozuk ağzını da alın.
Öyle mi?
O yosmalar e, ne bileyim şeyler falan böyle o biliyorsunuz bizim hoşumuza giden oydu altmışlı yıllarda.
Evet. Evet. Evet.
Onun ağzı hoşumuza giderdi.
Evet.
Yani demek ki Kemal Tahir konuşmuş onu bilmiyordum onu.
Evet.
O ikisi birleştiği zaman onda yani yüksek Almancayla e, en alt Almanca birleştiği zaman çok muazzam bir karakter çıkıyor ortaya.
Ya, evet. E, şey tabii aslında ilk önce Avusturya'da bir tiyatro oyunu yazmış.
Akif Pirinççi. Onu da çok beğenmiş. Ve bir oyun şeysinde ödül almış. Ondan sonra Almanya'ya geçiyor. Ve ilk hikayesinde inanılmaz bir e, sükse yapıyor. Ardından hemen Fransızca'ya çevriliyor. Arkadan İngilizce'ye çevriliyor. Kuzey ülkelerinde çevriliyor. Yani o da bir otuza yakın dile çevrilmiş. Ee, bizim medarı iftiharımız olması gereken bir yazar. Hakikaten öyle.
Evet. Yalnız bir de şeyi kırıyor bu. E, yani motif meselesi. Yani normal ufak, yani öyle büyük şeyler değildir genel olarak e, şeylerde. Burada ideolojik şeyler.
Tabii tabii.
Irkçı ideoloji çok büyük. E, geri cephesi çok muazzam yani çıkıyor şey değil.
Tabii tabii orada mesela ırkçılığa da ırkçılığa da değinir, başka konulara da değinir. Yani sadece şimdiki e, nitelikli polisiye romanlar e, sırf muamma çözmeye odaklanmamış romanlardır. Toplumsal sorunlara da eğilimliler. E, Demin size bahsettiğim Henrik Mankell mesela bunun çok iyi bir örneğidir. Bizde Ahmet Ümit öyledir, Celil Oker öyledir. Bir tane bizim e, İstanbullu bir e, Rum yazar var.
Her şey e, Yunanistan'da çok meşhur şimdi.
Yunanistan e, çok meşhur. Şimdi birdenbire artık yaş yetmiş altı olunca bazı isimlere birdenbire onu tabii bir süre sonra Petros Markaris.
E, ben de çıkaran adını. Şu sıra okuyorum adını şey, yani Markaris.
E, yani onun da kitaplarını çok överim. Tam e, bizim şey e, bir komiser kahramanı var. E, tatlı kaçık bir karısı var. E, akademisyen bir kızı var falan. Ee, Yunanistan'ın bugünkü halini ta bundan yani bu şeye onun kitaplarını okuduğum zaman gördüm ki Yunanistan'ın bugün düştüğü hali adam sekiz on sene evvel düşeceğini yazan bir adamdı. Toplumsal konulara, mafyaya, e, efendim şuna buna eğilen bir yazardır ve çok keyiflidir. Onun da ironisi çok yüksektir. Bazı şeyleri Türkiye'de geçer. E, söyleyeyim. Aslında Heybeliada doğumlu bir yazar. Ee, söyleyin liseye kadar Türkiye'de okuyor. Sonra Viyana'ya gidiyor. Orada eğitim yapıyor. Yunanistan'a geçiyor. Orada kalıyor falan. Çok iyi Türkçe bilen bir yazar. Kitap fuarında tanışmıştım kendisine ve Türkçesi de şey, Osmanlıca Türkçesi. Ee, bayağı nitelikli bir, e, kaliteli bir e, Türkçesi var. Yani dediğim gibi şeyde e, piyasada çok şeyler var. E, iyi polisiye roman yazarları var. Petros Markaris de onlardan biri.
Çok enteresan bir şey söyledi e, Petros Markaris İstanbul'a geldiğinde. Dedi ki ben İstanbul hakkında dedi normal bir şey yazamam dedi. E, bir e, polisiye yazamam dedi. Ama dedi bu poli- yazabilmem için dedi koku üzerine kurulu olması lazım bunun dedi. Çok enteresan bir şey. Yani ben dedi her mahallenin dedi İstanbul'da dedi kokusunu biliyorum dedi.
Tabii.
E, ben işte bu duyguya tekabül eden bir roman
Tabii şimdi efendim şeyleri
Ama o, o, o
yazmak istiyorum dedi.
söyleyin.
kokular kalmadı.
E, iz, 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 tabii o kokular kalmadı.
Almadı. Tabii kalmadı.
O ayrı hikaye de Tesadüfen yani bazı şeyleri tanıdım.
Yine Haliç'te koku var ya.
Bir insanlık trajedisidir İstanbul Rumlarının Yunanistan'a gitmek zorunda kalmaları.
Haliç'te yaşıyorsun.
Hakikaten bir insanlık trajedisidir. Yani e, kendimizi de mazoist olarak suçlamıyorum. Yani iki tarafın da karşılıklı suçları var bu olayda. Fakat insanların e, yurtlarından kopup e, başka bir yere gitmeleri e, yani e, trajik bir olay.
Yani mübadele iyi olmamış yani.
E, ama kaçınılmaz bir olaydı belki Kıbrıs olayları.
İki taraf için de. Evet.
Oradaki hatırlarsınız.
Ondan daha öncesi de yani.
Ondan daha öncesi de var. E, fakat şey e, inanın e,
Ondan daha öncesi zaten şey,
Mübadele.
Atina'ya falan gittiyseniz e,
Norveç gibi adamın şeyi.
E, teorisi değil mi?
oradaki şeyleri e, İstanbul'dan giden e, Rumları görürseniz şaşırırsınız. Size inanılmaz derecede e, sıcak yaklaşırlar. Konuyu değiştirdim ama anlatayım isterseniz. E, benim karısı Rum, İtalyan bir arkadaşım var. Onunla Atina'ya gittik. E, bankada çalışıyordum. Bir iş için bir kongre gibi bir şey vardı. Gel seni enteresan bir yere götüreceğim dedi. Beni aldı. E, Paşa Limanı diye bir yeri var trenin. Oraya gittik. Efendim orada e, hem Türkçe Fulya diye yazmış, bir de Rumca nasıl ne demekse. Ulan bu Fulya ne? Adam Türk şeyin sahibi, lokantanın sahibi. Karısı Rummuş. Bu Burgazada'da da Fulya diye lokantası varmış. altmış dört yılında karısı Rum tabasıymış. Bütün Rum tabalarını gönderdik ya, karısı ve çocukları gitmek zorunda kalmış. Adam ne yapsın? O da kalkmış gitmiş karısının peşinden, orada o lokantayı açmış. O çok meşhur bir lokanta olmuş ve bütün garsonları da şey, İstanbul'dan giden Rumlar, Rum garsonlar. Şimdi gittik, ooo karşıladılar bizi bilmem ne falan fıstık. O sırada yandaki masadan birisi böyle sert sert bir şeyler söylüyordu bunlara. Adam da buna ters ters cevaplar verdi. Biz, benim İtalyan arkadaşım Rumca biliyor. Anası çünkü Rum. Gülmeye başladı. Ne oluyor? Dedik yandaki masada da bak eski efendileriniz geldi, onlara hizmet ediyorsun, bize geç servis veriyorsun demiş adam. Tamam mı? Onlar benim hemşerim. Beğenmiyorsan çık git demiş bizimki de. Ve ondan sonra gittiler bunlar. Müzik çalıyordu. Bize yenseler koydular bizim şerefimize. Yani sıcaklıkları ve Türkiye İstanbul'a özlemleri müthiş insanların. Yani e, trajik bir olay. Yani şey değil aa, ama derseniz ki bu siyasi realite. Tamam, kabul ediyorum. Çünkü bizim Selanik'ten de e, Yanya'dan da gelen, Girit'ten de var gelenler.
Gelen bir sürü Bulgaristan'dan.
Bizimkiler de aynı ızdırapları çekmişler ama insanlık trajedisi. Yani e, Türk ulusunu şey yapmıyorum, suçlamıyorum. Çünkü aynı şey karşılıklı hep olmuş. Ama insanlar bazında bakarsanız olaya hakikaten trajik bir e, olgu.
İhsan Oktay Anar'ı polisiye sayar mısınız?
Efendim e, şöyle söyleyeyim, İhsan Oktay Anar Türkiye'deki şu anda en büyük üslupçu. İnanılmaz sevdiğim bir yazar. Ee, ve tabii polisiye kurgusu var. Bütün eserlerinde polisiye kurgusu var ama polisiye roman diyemem.
Puslu Kıtalarla tanıdım onu.
O nevi ha, evet, nevi şahsına münhasır der eski Osmanlı.
Evet.
Kendine özgü bir yazar.
Özgür. Evet.
Çok ö- özel bir yazar. Ee, ve onun şanssızlığı dil cambazı kendisi. Onun eserleri başka dile çevrilemez. Çevrilirse lezzeti kaybolur. O dili o kadar güzel kullanıyor ki e, şey olarak ve çok e, zeki bir adam, çok keyifli bir adam e, o eserleri ve ironik ve herkese dalga geçen bir adam. Fakat şeymiş, içine çok kapalı bir zatmış, ben tanımadım.
Öyleymiş. Evet.
Kimseyle konuşmazmış, e, akademisyenmiş.
Evet. Evet. Akademisyen, Ege
İzmir'de
Evet, kimseyle konuşmazmış.
Üniversitesi'nde ve hiç dostu yok.
keman şeyi falan.
Ha, yok, kimseyle konuşmazmış ama çok ilginç bir yazar.
Fakat İstanbul'u İstanbul'da yaşamayan bir adam İstanbul'u bu kadar iyi nasıl biliyor?
Tarihte çok iyi biliyor.
Evet.
Yok,
Yani biliyorsunuz tarihte
Sokak sokak.
yok, yok. Gelip kalıyor.
geçiyor ve
Ya ara ara geliyor buraya kalıyor.
öyle mi efendim? Ee, muhakkak ama okumuştur muhakkak.
Biraz tanıyorum.
Hakikaten şey yani e, İstanbul'un e, yani on altıncı yüzyıldaki Galata'yı anlatması
Yani sokak sokak biliyor adam. Evet.
Sizin
Müthiş.
muhakkak bir bilgi birikimi olduğunu gösteriyor.
temin e, anlattığınız gibi haritayla koyup zevkle çalışıyor.
Evet. Ha, yani benim çok hayran olduğum bir yazar.
Dersini, dersini çok iyi çalışıyor.
O bir davet edelim Meltem buraya bir davet edelim.
Yani e, bana sorarsanız
O kadar değil gazetecilerle ya da böyle e, toplulukta e, dediğiniz gibi sosyal değil.
hiç kimseyle konuşmazmış benim bildiğim.
Hmm.
Ama gayet güzel dostları, arkadaşları var. Çok da neşeli biri.
Ben şeye gittik efendim.
Getirelim buraya.
E, bizi bir şeye çağırdılar. E, konuşma yapma. Ege Üniversitesi'ne gittim. Orada Edebiyat Fakültesi'nin organize ettiği bir şey değil. Orada iki tane doçent hanımla tanıştık. Ee, onlardan duydum ben. Yani bir tanesi e, İhsan Anar'ın e, romanlarındaki polisiye kurgu diye bir e, tez yapmış.
Tez.
E, öğrencisine vermiş. Yüksek lisans tezi. E, öğrenci e, gitmiş, konuşmamış onda. Ondan sonra doçent hanım kendi gitmiş. Gayet nazik kabul etti beni diyor. Ama ya ben şey, siz sorun demiş. Öğrenciniz sormasın, sizin e, sorun. Anlattıklarımı öğrencinize söyleyin, ona göre tezini yazsın demiş. Ve konuştum diyor. Ee, bir gün daha gittim konuştum. Artık üçüncü konuşmayı yapmayalım dedi diyor. Ve biz de e, boynumuzu büktük ayrıldık. Ya ben oradan duydum. E, yani gazetelerde falan da okuyorum. Pek kimseyle konuşmaz, şey yapmaz, reklamını yapmaz. Şimdi mesela Elif Şafak Hanım var. Vallahi her gün bir
Her gün reklamda.
Öyle değil.
televizyona çıkıyor. Efendim kitabının kapağına pantolon giyip resmini e, şey yaptırıyor. E, reklamını o kadar iyi yapıyor ki. E, İhsan Anar'ın böyle bir şeyi yok. İhsan Anar'ın böyle bir e, davranışı yok. E, tabii o, her, her yazarın tabii kendine göre e, şey oluyor. Ama çok kaliteli bir yazar. Çok sevdiğim bir yazar. Onu açıkça söylemek lazım.
Şey, e, bu noktada pardon. Şeyi merak ettim de Bahattin Özkişi çok fazla bilinen bir şahıs değil kendisi.
Efendim benim dostumdu.
Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Bahsedebilirim tabii. Bahattin Özkişi efendim, e, Teknik Üniversitede ben okurken bizim kay, e, kaynak teknisyenimizdi. Kaynak laboratuvarımız vardı. Orada biz şimdi e, size anlatayım. Çok sevdiğim bir zattır. Sonra Almanya'ya falan gitti. Bahattin Özkişi, biz gittik e, o zaman işte on dokuz yirmi yaşlarında çocuklarız. E işte usta falan gibi. Abi baktık ki adam çok dolu bir adam. Konuşmaya başlayınca ağzına baktık. Bir süre sonra adamın etrafında biz e, hale olduk. Anlatıyor, konuşuyor. E ben de o zamanlar hala gene kitaba kitaba biraz meraklıyım. Beni de daha çok sevmişti ve iyi e, ahbap olmuştuk. E, kitaplarını bana imzaladı, bütün kitapları onun bende.